Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Koid, yanımda Fatih Aslan Ortak var. Bazı gerizekalılar tier list yapmış, daha doğrusu yapamamışlar. No name'leri falan koymuşlar. Neyse biz başlayalım. Kategorilerimize God, Immortal, Meclis 4x4 zaman en iyileri, Uçan Olta, Enayi, Torbacı, Ayak Parmağım Keser amına koyayım. <laughs> Basıcı orospu çocukları var. Hemen başlayalım Gökhan. <laughs> Tamam, kimden?
Kanka.
Letay'dan başlıyoruz.
Letein.
Cano, Kaan'a Kaan güzel yani satar kanka.
Kanka Kaan Immortal amına koyayım, ölmüyor.
Ya harbi kanka ölümsüz orospu evladı. <laughs> Koy kanka. Kanka basıcı basıcı basıcı.
<laughs> Q'la.
<laughs>
<laughs> Basıcı orospu evladı.
Tamam lava, zaman en iyileri, lava zaman en iyileri kanka iyi.
Aynen.
Parlament. Keşke şey koysaydık ya, karı gibi asmam neyse.
Aynen.
Parlament. Enayi, enayi, enayi.
Ekmek yok mu?
Enayi.
Torbacı torbacı.
X-Coin. Tamam torbacı. X-Coin.
God bu arada.
Yo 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 yo. Kanka şimdi milletler egolusunuz falan filan.
Aynen aynen.
Kanka 4x4'te ben çok düel atıyorum kanka. Giriyorum, hayatım full düelle geçiyorum. O yüzden bana 4x4 at. Lesman. Zaman en iyileri değil de. Değil değil. Şey yap. Enayi yap amına koyayım. Sikerim Lesman'ı kanka enayi.
Aynen aynen.
Rosie zaman en iyileri kanka. Ege'yi severim. Aslan kardeşime selamlar. Sosis Boç. Ayak parmağım keser kanka.
<laughs> Ayak parmağım gelse. Ya torbacı mı koyalım?
Fasters.
Torbacı.
Fasters. God God God.
Ya yok kanka.
God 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 God.
O da ben seni kesiyorum da neyse 4x4'e koyalım.
Tamam hadi benim yanıma koy. Kanka ben sana daha öndeyim her neyse.
Aynen.
Yasin TNC.
Aynen.
Ayak parmağım keser kanka. Ayak bak bu ne? Bak bu doğru kanka.
Yasin Tenece bas.
<laughs> Basayım alakası var kanka, şey yap.
<laughs> Kanka Yasin Tenece'yi şuna koyalım ya, ayıp olmasın.
Tamam kanka hadi koyalım bakalım ama Yasin TNC'nin zamanında kimse oynamasını bilmiyordu kanka.
Aynen.
Roma.
Siktir et ya, koyalım.
Kanka Roma zamanında Kit'i yani Solt'u en iyilerinden birisiydi.
Roma.
Mage derisine koy. Immortal, Immortal, Immortal. Roma Immortal.
Goda koymayalım mı?
Yo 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 Roma Immortal kanka Goda hak etmiyor amına koyayım. Goda başka kişiler var.
Hmm. Buraya koyalım istersen.
Zaman en iyileri değil kanka ya. Şey Mage derisine koy.
Tam Immortal.
Hamza'yı. Tamam Immortal sen bil.
Hamza normalde neyse.
John Pro.
John God.
Emir God kanka. Emir God. John Crow zaman en iyileri.
John Kurror.
Zaman en iyileri kanka.
Reis.
Bir altımız çeker. Basıcı orospu çocuğu kanka basıcı.
Direkt basit. Direkt. Fumas.
Fumas. Mage derisi, Mage derisi. Ya,
Oha kanka, Fumas oynamayı mı biliyor musun?
kanka yok eskiden çok iyi oynuyordum.
İyi tamam hadi koyalım. Bu arada Fumas'ı seviyorum da bilmiyorum, oynayışını sevmiyorum.
Kanka Yağız'ı ben de seviyorum.
O TCX kanka şey God falan.
Tenis kanka basıcı orospu çocukları. Kim kanka var sırada?
Taklacı. Taklacı da basacağım bırak.
Taklacı. Kanka taklacı zamanında iyiydi bu arada cidden kötü.
4x4 bu arada taklacı.
4x4 aynen. Bizden sonra geliyorsun Kaan.
Yanımıza gelsin amına. <laughs> Javlian.
Javlian. Nereye koyak? Enayi enayi. Salak amına koyayım.
Utku.
Mu var?
Yeni başlamış amına.
Utku'ya mı?
Torbacı.
Kim var kanka bu?
Utku Kaya kanka.
Utku mu? Kanka Utku da güzel oynuyor. Şimdi yalan söylemeyelim kanka. Utku'yu Immortal atabiliriz.
Ne? Immortal mı?
Kanka cidden Utku güzel. Evet.
Kanka engelliyorum seni bu arada. Kanka bence 4x4 ama sen bilirsin.
Arkadaşlar bir sıkıntı çıktı. Neyse devam edelim. Slayer Block. Ayak parmağım keser kanka. 20 FPS oynuyor doğrusu çocuğu. Ayşe.
Ay, Ayşe.
Enayi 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 kanka. Enayi. Mubix.
Wubix. O da yine ya.
Kanka.
Ben Wubix'i kanka Wubix'i 4x kestim kanka, çok kötü oynuyor.
Zaman en kanka. Kanka zamanla cidden güzel oynuyordu bak. Zamanla cidden güzel oynuyorlardı. Hani ön yargılı olmayalım da. Tamam devam kanka. Laksena.
Laksena.
Fatih Immortal.
Fatih iyi oynuyor bu arada, evet.
Jisas. Mecderis kanka. Sandwich. Uçan olta kanka. Uçan olta amına koyayım.
Kanka harbi uçan oldu amına.
Andrev zamanın en iyileri.
Kraken, Kraken.
Andre var kanka önce. Ha, zamanın en iyileri.
Kraken.
Kraken. Kraken Mecderis'in atılır ya. Yusuf Mecderis'in atılır.
Atılır mı?
Atılır atılır Yusuf atılır.
Ah.
Yusuf.
Yusuf uçan oldu amına.
Uçan olta kanka. Çıldırmış kanka adam.
<laughs> Son.
<laughs> Smody.
Ay. Son kanka.
Yo Smo. Onu Slayer'ın yanına gider ya. Slayer'ın yanına gitsin kanka.
Slayer nerede?
Ayak parmağım keser. İğrenç oynuyorlar.
Kanka onu daha altta olsa o daha altta koyardım amına.
Evet arkadaşlar.
Neyse.
Olabilir evet. Arkadaşlar güzel bir yorum veya like gelirse ikincisini çekeriz. Bu arada güzel isimler olur. Yani tüm titanyum olur. Şu an aklımıza gelenleri yazdık. O kadar. Gökhan diyeceğim bir şey var mı? Senin kanalını atacağız, ben konuşuyorum. Orası çocuğu. Neyse. Diyeceğim bir şey var mı Gökhan?
Yok kanka.
Hadi görüşmek üzere.